Esenlikler arkadaşlar. Şimdi Battlefield altının RedSec'nin ücretsiz halini deneyeceğiz. Niyazi'yle. Assault Team'i buralardan silahlar, yetenekler. Şimdi ben Battlefield beşe hala oynamadım. Battlefield birdeyim. Ama Battlefield altıda bayağı bir şey eklenmiş. Hardline'daki gadgetlar gibi gadgetlarımız var. Evet ama daha fazla gadget var. bir, iki, üç, dört tane. Hardline mı öyleydi acaba? Hardline'ı düzgün oynayamadım ki ben. Hardline'da niye düzgün oynayamadım? Ee, şeyden dolayı göreve odaklandım. Bir de öyle çok araştırma yapmadan hızlı hızlı bitirmeye çalıştım da o yüzden öyle oldu. Çünkü çok güzel başlayan bir oyunun içinde böyle yarım hissettiren yerler oldu. Yani keyif kaçırıcı şeylerdi onlar da. Ben de o yüzden şey yapmadım. Çok ince elemedim. Vay, tanklarımızı bile kişiselleştirebiliyoruz ha. Helikopterimizi falan da kişiselleştirebiliyoruz. Helikopter Master'ı üçü aşman lazım diyor ama. Evet. Niyazi bizi duymuyor mu acaba?
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oğlum oyun çok efsane, ayrıntılı görüntüler hepsi falan süper. Ultra realistik. Ben zaten görüntüyü en babaya ayarladım. Ekran kartımın gücünü görmek için. Kasarsa kısarım. Açıldı mı oyun? Seni davet ettim ama.
Benimki açılmamış.
Neden?
Bilmiyorum ki, giderken bastırdım.
Şimdi açılıyor mu? Şu sağda sağ
Bir uyarı verdi. Scorebot etkin değil diyor.
nasıl yani?
Secure bot secure. Neyse artık.
He, anladım. Tamam. Senin bir ayar yapman lazım. Onu yapmamız lazım. Ayarda bilgisayarı kapatıp yapmamız falan lazım. Dur şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? Doğal olarak oyunumuzu açamadı Niyazi. Çünkü Secure Bot açık değildi. Benim bilgisayarda Secure Bot'u açmıştım ben. Peki Niyazi'nin Secure Bot'u nasıl açacağız? Game Garage Inside diye bir BIOS'u var. Değil mi? Ne yapacağız? Ne yapacağımız belli.
Hemen girdik BIOS'a. F ikiye basarak BIOS'una girdik onun. Tamam mı? Bak öğretiyorum size. Sonra orada Secure Boot e, Advancement işte e, ad, e, Administrator bilmem ne, sol altta kırmızı bir şey var. Ona basıyorsunuz. Secure Boot yazıyor zaten orada. Sonra orada ikinci seçenekte, altta ikinci seçenekte Enable yapmamız gereken yer gri olduğu için, kilitli olduğu için açılmıyor normalde. Açılmayabiliyor yani, muhtemelen öyle olabilir. Ee, Niyaz da geldi. Sonra yani bu iki aşamalı yapmışlar. Bunu bu Secure Boot'u açmak için Secure Boot'un kilidini açma. Secure Boot'un seçeneğinin seçeneğini açmamız lazımmış. F ikiyi bulana kadar canımız çıktı. Biz F on bir deniyoruz, F sekiz, F dokuz, F on, D L T. Canımız çıktı burada. Sonra niye böyle şeyleri basit yapmazlar? Sonra biz girdik, en son bulduk işte o Administer Secure Boot diye sol altta kırmızı seçeneğe girdik.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Anlatıyorum ya oğlum, dinleyiciler bilsin, ben oraya yazacağım nasıl yapılır diye.
Evet.
Öğrendiğimiz şey boşa gitmesin, YouTube'a atarız. Neyse işte orada sen oyunu aç bu arada bir yandan.
Açıyorum.
Secure Boot'a girdik, ondan sonra açılmıyor, basıyorum basıyorum yok diyor Niyazi. Dedim Niyazi yine bir şey yapamıyor herhalde. Yok, Niyazi'nin suçu yokmuş, günahını aldım içimden. Bas diyorum.
Hep böyle yapıyor zaten.
Bas diyorum Niyazi'ye, basıyorum diyor. Lan diyorum nasıl basıyor? Faresi basmıyor herhalde. <laughs> Meğersem basamıyormuş cidden. Yani basılmıyormuş. Onu açmak için en alttaki dördüncü seçenek. En altta değil. İlk baştan dördüncü seçenek. O bölümdeki en alttaki seçeneği açıp enable yapmamız gerekiyor. O enable'da da e, reset the factory bilmem ne modu var. E, Secure Boot'u resetleyen yer. Orayı açıyoruz. Sonra yeniden başlatmak için F ona basıp yes diyoruz. Hemen F ikiye geri basıyoruz. Tekrar aynı yere giriyoruz. Bu sefer Secure Boot Enforce kısmını enable yapabiliyoruz. Yaptık. Tekrar F ona bastık. Evet dedik. Bilgisayarı başlattık. Ve şimdi Niyaz diyecek ki oyun açılıyor diyecek. Açılıyor demesi lazım. Yani o kadar boşuna mı uğraştık?
Açılıyor.
Eyvallah. İşte başarımızın sırrı da burada gizli.
Evet.
Ne?
Tamam. Bir uyarı daha verdi.
Yapma lan. Ne diyor? Ne diyor?
Hmm.
Ne uyarısı?
Nvidia GeForce Driver diyor.
Ee, güncelle mi diyor?
Galiba Download diyor. beş yüz yetmiş altı.
Tamam abi, onu da indir. Evet sayın dinleyiciler, böyle bir uyarı gelirse size de ne yapacaksınız? Gireceksiniz Nvidia ayarına, A M D değilse tabii. Artık A M D o kadar iyi değil. Genelde Nvidia kullanıyoruz. Şimdi şu orada Nvidia A P P'ye girip sürücülere girip oradan kendiniz güncelleyeceksiniz. Maalesef bunu sürekli kendi güncellemiyor.
Evet. Sürücülerden güncelleme gelmiş zaten.
Heh, ona basacaksın, kur diyeceksin. Anca öyle olacak.
Kur diyorum.
Heh.
Yes. Hızlı kurulum.
Heh.
Dengabe.
İşte bu. Bu da çünkü neden oluyor? Ya oyunlar çıkarken oyun yapımcıları bir tane teknoloji ekliyorlar orada. İşte şurada şöyle bir ışık patlarsa şöyle olsun diye. Şimdi Nvidia bunu bilmiyor.
Hmm.
Nvidia'ya bu dosyaları atıyorlar. Nvidia da güncellemenin içine bunu ekliyor. Diyor ki bak bu oyun çıkmış, bunun, bunun dosyasını da buraya ekleyelim. Yani oyunlara özgü artık ekran kartı. Eskiden de oluyordu aslında o. Oyuna özgü güncelleme, ekran kartı güncellemesi olmuş oluyor. Ama oyun da sonuçta öyle az buz oyun değil yani. Bayağı A A, üç, Triple A oyun yani. En yüksek
Güzel, güzel bir oyuna benziyor zaten.
ha, en yüksek paralar harcanarak yapılan oyun. A A oyun. üç A oyun öyle. G T A gibi yani düşünün. Bu oyun da öyle. Zaten biz Battlefield'i çok seviyoruz. Call of Duty'den daha çok seviyoruz. Ama Call of Duty'nin eski oyunları güzeldi. Oradan yürüdüler. Şimdi onu iyice filme çevirdiler. Yani pazarlama taktiği. Ya seveni çok. Beni burada gömerler. Niye sevmiyorsun? Bizim, bizim sevgimize ne karışıyorsun? Sevmeyin demiyorum ki abi. Biz sevmiyoruz diyorum. Siz ne, ne, ne konuşuyorsunuz burada?
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Neyse işte Call of Duty'yi sevmememin sebebi çok her şey yapmacık hissettiriyor ama Battlefield'de öyle bir şey var ki silahlar böyle Rainbow'daki gibi gerçekçi hissi, hepsinin farklı kullanış hissi daha böyle belirgin. Ne bileyim dünya daha gerçekçi. Böyle ciddiye alan bir atmosferi var. Geçen Battlefield üçü oynarken attım mesela Niyazi. Hala görüntüleri efsaneydi değil mi? Baktın yani. Attım ya güzelmiş dedin sen.
Evet güzel.
Ki o oyun iki bin on birde çıkmış. Düşün on dört yıl önce çıkmış oyunu bile hala kaliteli ve oynadım ben, bitirdim de severek oynadım. Çok da güzel bir hikayesi vardı. Kısa da olsa. Sonra üçü bitirdim. Sonra dördü oynadım. Sonra Battlefield Hardline var. Onu oynadım. O da polisin hayatını anlatıyor. Şimdi Battlefield bire oynuyorum. O da e, yeni çıktı yani. Yeni dediğim beş altı yıl önce. Kalitesi çok kaliteli o da. O da Birinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Tabi şey cephesinden anlatıyor. Diğer cepheden anlatıyor doğal olarak. Olsun ama o kadar güzel yapmışlar ki ben onu çekiyorum şimdi. Bakalım onu bitireceğim. Sonra onu bitirince Battlefield beş oynayacağım. Biz beşi oynamadan altıya geçtik. Açıldı mı oyun?
Yok. Daha güncelleme devam ediyor.
Ee, böyle biri bitireceğim, beşi bitireceğim. Bu sırada altının biz ücretsiz bir şekilde çıkan bu üç tane modu var. Hepsini deneyeceğiz Niyazi ile. Üçü de enteresan oyun. Yani gerçekçi bir şekilde P U B G oynamak nasıl olur derseniz bu. Ben denedim çünkü girdim.
Tabi multiplayer oyunlarını Battlefield iyi yapıyor. Bunu da yaparken güzel şeyler ekliyor. Mesela oynadığına değsin diye sana ödüller veriyor. Verdiği ödüller sadece skin değil. Oyunda seçebileceğin silahların ve silahların eklentilerine kadar sana seçenekler ekliyor. Mesela ben onun Battlefield üçte fark ettim. üçte Hardline'da mı ne fark ettim? Ee, yani insan böyle oynayıp da onları kazanası geliyor. Öyle bir iyi yapmışlar yani. Boş boş oynamıyorsun. Biz Rainbow Six oynuyoruz. üç kuruş puan alacağız diye canımızı sıkıyoruz. Sonra takviye falan açıyoruz. Daha çok puan kazanalım bilmem ne. Sonra ölüyoruz. Takviyeler de işe yaramıyor. Yani az az puan alıyoruz. Moralimiz bozuluyor böyle. Sinir oluyoruz. Dedim Niyaz yeter ya dedim. Yani beş yüz saat oynamışız. Ömrümüz ömür yemiş. Stres oluyoruz. Ben oluyorum en azından. Dedim şöyle daha böyle elde ettikçe oynadıkça bizi mutlu edecek oyunlar oynasak. Açı ve heh, açıldı mı?
Evet. Yok açılmadı.
Ha öyle dedim. Niyaz da evet dedi zaten, hiç de itiraz etmedi zaten. Ee, ya lan Rainbow'a devam edelim falan demedi Mustafa gibi. Mustafa da manyak oynuyor. Tabii ondan manyak oynayanlar da var ama Mustafa bize göre manyak oynuyor. Düşün onunla oyuna girince eyvah. Onun gibi manyaklar da oluyor. Biz kafamızı çıkarıyoruz, headshot at yiyoruz. E biz kırk yaşına yaklaşan insanlarız. Yani biz Counter oynarken on yedi on sekiz yaşındaydık. O zaman iyi oynuyorduk. Şimdi illaki düştü yani reflekslerimiz. Bize gitmiyor.
Evet.
Ama Battlefield'in şöyle güzel bir özelliği var. Refleks atan oyuncular var ama o kadar refleks oyunu değil Battlefield. Taktik oyunu. Uzaklaşıyorsun, kaçıyorsun falan yani ama Rainbow'da öyle bir şey yok. Dar alanda paslaşıyorsun. Burada bir de mesela görev eklemiş adam. Aynı normal oyun oynar gibi diyor ki git şuradaki kabloyu bağla falan. Hani P U B G oynarken görev yapıyormuşsun gibi düşün. Bir de sadece P U B G modu yok. İki tane daha modu var. Takımlarla birleşip böyle karşılıklı atışıyorsun bir bölümde. Öbür bölüm hepsi online, hepsi.
P U B G modu online mi oluyor yine?
Burada biz hep online oynayacağız.
Oo süper.
Aynen. Ve de ücretsiz çıkardılar adamlar yani bir sürü para bağlayıp. Bir de bunun kendi hikayeli modu da var. Onu da oynayacağım tabii, satın almadım ama ee, öbür oyunlar şey ücretsiz düşürmüştüm zaten bizim Prime Game.
Bu sefer açılıyor inşallah.
He?
Bu sefer açılıyor inşallah diyorum.
Açılır açılır. Bak yeni şeyler gelmiş. Bir şeyler gelmiş. Ne olduğunu bilmiyoruz. Öğreneceğiz.
Mesela Warhammer'ı oynadık biraz. Güzel. Ya, gerici bir atmosferi var. Kendi şeyi tarzı o zaten. Oyunun amacı zaten seni tank gibi kıyafetlerin içine sokup o alienların arasında hayatta kalmaya çalışıyorsun. Uzay gemisini bir yandan kurtarmaya çalışıyoruz. Bir yandan bilgileri yok ediyoruz başkaları ele geçirmesin diye falan. Şeyi hissettiriyor. Warhammer'ın kırk K'sını hissettiriyor. kırk K diyelim hadi. İngilizce konuşalım iyice. Ama yani böyle adamlar iki yüz seviye falan atlamış. Manyağı çok oyunun. Onun bir özel bir şeyi var, tarzı. Mesela Rainbow tarzı oyun oynamak istiyorsanız Battlefield altı daha ona benziyor bir şey.
Sezon bir açılıyor.
Heh, seni hemen a, ekliyorum abi.
Bir dakika.
Ekledim. Bunun eklemesi de çok kolay. Hemen sağda bir artı var.
Daha açılmıyor.
Sağda bir artı var hemen. Çat diye basınca geliyor. Mektuplar falan gelmiş mi? Kim mektup attı bana? Aa, bedava ödül varmış. Ne ki bu? Visit Store diyor. Store'a gidersek ha, bir şey olmuyor. Buranın kendi store'u var. Tamam.
Böyle yavaş mı açılıyor hep yoksa ilk seferinde mi böyle oluyor?
İlk seferi, ilk seferi. Aha, roket. Ücretsiz roket aldım. Hediye verdi. Oo, müzikler de Terminator filminin müziği gibi yapmış. Tat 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 tat. Bunlar paralı. Oyunun kendi para sistemi var doğal olarak. Aynı Rainbow Six'teki gibi. Umarım kazanması Rainbow'daki kadar zor değildir. Rainbow'da o paralarla biz karakter açmak için çok kasıyorduk o parayı. Şimdi karakter açmak da çocuk oyuncağına döndü iyice. Tabi biz beş yüz saat oynayınca. Neyse, burası böyle mağaza. Niyazi'nin ilk oyunun e, ayarlaması yapıldığı için, bu grafikleri çok olan bir oyun olduğu için onu biraz bekleyeceğiz. Bunu da şeyde de gördüm.
Bir video çıktı.
La Ha, izle videoyu, eğlenceli. Görüntüler falan iyice uçmuş yani gerçekçilikte.
Çok iyi ya.
Evet. Bu oyun daha yeni çıktı. Bir ay olmadı ya. Oldu mu? Olmadı mı yani öyle bir şey. Zaman hızlı geçiyor. Bir ay olmuştur belki de. Yani o kadar yeni, taze.
Ha bak yukarıda açıklama var. Alıştırma bölümü yirmi kırk dakika sürer. Botlar var diyor. Aa, botlarla da savaşabiliriz. Bu yeni geldi, bunu ben haberlerde gördüm. Herkes oyunda stres oluyor. Rainbow Six oyuncuları gelmiş. Burada da stres olmayalım diye. Biz onlara özel bu bölüm yaptık. Botlarla savaşabileceğiniz sakin bir bölüm. Tabii Rainbow kısmını ben ekledim.
Bölüm indiriyor herhalde.
Ola şey yapıyor.
yüzde yirmi beşlerde falan şu an bir şey indiriyordu.
İndirme de yapıyor olabilir.
Haritayı mı indiriyor?
Ekranı da ayarlıyor olabilir. Mesela Last of Us'ta da vardı o grafik ayarlama. Diyordu ki bu ayarlamayı bitirmeden başlatırsan oyunda kasmalar olur diyordu. Oluyordu harbiden. Sonra bir gün bekledim senin gibi. Sonra, sonra oyun hiç kasmadan oynattı. Yani o kendini ayarlıyor bir değişiklik. Bu da yeni bir teknoloji herhalde. Battlefield'de ama kendisi mecbur bırakıyor.
Yani
Bak seni geç, geçmene izin vermiyor. Ee, ben de ilk açtığımda çok uzun sürdü dedim.
kasıyor ama bu şu an.
Şu an kasıyor olur. Şu an kasması normal. Ayarlama yapıyor çünkü. Ekranı ayarlıyor. Silahları özelleştirebiliyormuşuz.
Hmm.
İlk başlarken hangi silahlarla başlayacağını seçebiliyorsun. Paraşüt nasıl atlanır onu öğretiyor. Ee, ben ultra üzeri ekranın ayarlarını daha da üstü olan overkill'e getirdim. Overkill aşırı yükleme demek gibi bir şey. Aşırı yüklemeye getirdim. Kasarsa onu ultra'ya geri alacağım ya da normal alırım. Ya sen overkill'e getirme. Seninki e, ekran kartın bin altı yüz elli idi değil mi? Niyazi yok.
Ben de mi ultra yapsam?
Ultra yap bir dene. Overkill yapma ama. Overkill aşırı aşırı yükleme.
Bir açılsın da.
Ayarlara şeyden giriyorsun. Yukarıda Play, Loadouts, Battle Pass, Challenge, Store, Profile. Profile'ın hemen yanında. Ayar işareti var. Classic Gear. Altyazıları açalım. Altyazılar açık.
Evet. Kesin.
Altyazı Türkçe yapma seçeneğimiz yok. Ama zaten altyazının Türkçe olması için gerekli bir oyun oynamayacağız şimdi zaten. Neden böyle bir şey dedim? Çünkü P U B G gibi dalacağız ortaya yani. Bu ne iş yapıyor, bu ne konuşuyor, muhabbet edecek halimiz yok. Ayarları da artırmışlar. Ayar sayısı bu çok artmış.
Evet.
Ben artık farenin hassasiyetini azaltarak oynuyorum. Kolumu daha çok hareket ettirerek. Ama bu şekilde de daha iyi isabet oranı alıyorum. Yani bunu da buradan söyleyeyim. Tek sıkıntısı şey, el tembelliği olanlar için zor oluyor. Kolunu sağa sola hareket ettireceksin arkadaş.
Hı.
Açıldı mı? Niyazi.
Daha açılmadı.
Kaçta?
Açılmadı daha.
Sağ, kaçta kaçta yüzde kaç?
Yüzde yüz olduğunda daha bekletiyor.
Ha şey yaptı o zaman. Ayarı hala yapıyor. O zaman ben biraz nefes alalım. O zaman oyunu açınca tekrar bir
Evet, şu an takılmıyor.
ne oluyor?
Şu an takılmıyor bak.
Açıldı mı oyun?
Oyunun başında çok takılı takılı. Yok da açılmadı da ayarı yaparken herhalde şey oluyor.
Aynen aynen.
Heh.
Evet.
Ee, Battlefield Emails diyor. Orada bir seçenek var, onu seçeceğiz mi?
Ne seçenek bilmiyorum. Ne o, ne geldi? Ne yazıyor?
Ben resmini göndereyim sana.
Gönder. Evet sayın dinleyiciler, burada Battlefield açarken ne kadar zorlandığımızın videosu oldu bu. Görüşmek üzere.